Herkese merhabalar. Bugün çok tehlikeli bir şey yaptım. Ondan bahsedeceğim biraz. Gördüğünüz tüm bu malzemeleri iki yüz liraya toptan çalışıp çalışmadığını bilmeden, denemeden aldım. Ee, yani bir kumar oynadım açıkçası. Ee, Letgo'dan tanıştığım birisiyle biraz sohbet ettik. Sonra elinde böyle parçaların olduğundan bahsetti. Ben de dedim tamam <laughs> alayım dedim yani. Biraz heyecan olur, biraz da video içerik olur diye açıkçası denemeden aldım. Bakalım elimizde neler var, onları bir göstereyim. Sonra deneyeceğiz. Ee, umarım çalışacaklar ve bana zarar ettirmeyecekler iki yüz lira. Ee, öncelikle buradan başlamak istiyorum. Burada gördüğünüz iki tane D V D okuyucu var. Bunların hepsi bu arada çok kirliydi, aşırı kirliydi. Ben biraz sildim ama aşırı temizlik yapmadım. Burada iki tane D V D okuyucu var gördüğünüz gibi. Çalışıp çalışmadıklarının hiçbirinden bilmiyorum bu arada. Onu bir daha tekrardan söylemeyeceğim. Burada ikişer tane gördüğünüz gibi yedi bin iki yüz R P M'li, e, Samsung'un H D D'leri var, hard diskleri var. Burada D D R iki üç tane ikişer gigabayttan RAM var. Ama şunun sadece iki gigabayt olduğunu zannediyorum. Diğerlerinin üzerinde, ha, onlar da iki gigabayt, tamam. Bunlar çalış, umarım çalışıyorlardır. Burada bir uzun zamandır görmediğim bir Ethernet kartı. Gördüğünüz gibi P C I Express Ethernet kartı. Aslında anakartların üzerinde Ethernet şeyi var. Bilmiyoruz. Bakarım belki şeydir, iki buçuk gigabit falandır herhalde. Burada kasanın arkasından çıkan seksen milimetre ya da altmış milimetre fan. Burada esas önemli kısımlar burada gördüğünüz gibi. Öncelikle en soldan başlayayım, yani ekran kartından. Ekran kartı bir tanesinin içinden çıktı. Şuradaki kasaların içinden bir tanesinden çıktı. Çok eski. Hani berbat durumdaydı bu arada. Bayağı kirliydi. İnanılmaz toz halindeydi. Biraz temizledim. Ama tam temizlik yapmadım. Gördüğünüz gibi Nvidia'nın GeForce dokuz bin beş yüz G T bin yirmi dört megabayt modeli. Bu D D R iki. Yani aslında D D R iki RAM bellekleri var üzerinde. V RAM'leri var. Çok da iyi bir kart olduğunu söyleyemem ama hani toptan denemeden aldığım için çok da şikayetçi değilim. Evet, esas iki önemli kısma geldik. Burada, e, iki tane anakartımız var. İkisi de Asus'un. E, sanırım soldaki sağdakinden biraz daha güncel. Ama ikisi de yedi yüz yetmiş beş pinlik, e, Intel, Intel işlemcilerini destekliyor. Bunların BIOS güncellemelerini yapacağım. Eğer çalışıyorlarsa, umarım çalışıyorlardır. Sonra bakalım, üzerindeki işlemcileri sökmedim. Ne olduklarını bilmiyorum. Ee, bakalım çalışıyorlarsa göreceğiz. Çalışmıyorlarsa söküp bakacağım. En son olarak iki kasamız. Ha, onları bahsedeyim. Bu kasalarımız, e, benim önceki videomda da hatırlıyorsunuzdur. Bu Vento'nun Asus Vento kasası. E, çok popüler, aşırı, yani bu O E M'ler dediğimiz, hani direkt ofislere satılan bilgisayarlarda çok fazla bulunan bir, e, kasa. Bunlar da onların içinden çıkan üç yüz ellişer wattlık iki tane güç kaynağı. E, şu an hepsi berbat, e, ve pis durumda. Biraz da temizlediğim için, e, hani kullanılabilir ama esas nihai temizliği işte eğer çalışıyorlarsa ondan sonra yapacağım. Şimdi çalışıp çalışmadığını denemek için kurulum aşamasına geçiyoruz.
Evet. Şimdi test sistemimi kurdum. Yani deneyeceğiz şimdi bakalım. Ee, olacak mı olmayacak mı? Hadi şunu çok korkuyorum açıkçası yani. Bunu sakın evde denemeyin yani. Bu e, evde denenecek bir şey değil. Şunu takmak gerçekten beni ürkütüyor. Bir tane de klavye taktım. Bakalım deneyelim. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Hadi. Hadi bakalım. Fanlar dönüyor. Hem ekran kartının fanı dönüyor. Evet, hem de işlemcinin fanı dönüyor. Ee, okumuyor. Hadi bakalım. Fanlar dönüyor tekrardan. Heh. Geldi mi ekran? Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran geldi. Evet. Intel Pentium bir şey diyor. Aa, C P U detected but BIOS is required to unleash its full power. BIOS'u güncelleyin diyor. BIOS güncelleyin. Göstereyim arkadaşlar. Görünüyor mu şuradan? Şöyle. BIOS'u güncelleyin diyor. Gördüğünüz gibi. Çalışıyor. Evet. Birinci sistemimiz çalışıyor. Ekran kartı çalışıyor. Huh, ama RAM'i kendim denedim. Yani ee, RAM benim D D R iki RAM'imdi. Onu tekrardan denemem lazım. Ya bunlara pek güvenmiyorum açıkçası. Eğer diğer sistemler çalışıyorsa ondan sonra bunları deneyeceğim. Ee, şimdi sıra diğer anakartta. Diğer anakartta çalışıyorsa ikisinin de BIOS'larını güncelleyip e, bakalım. Ama önce dedim ki e, bir BIOS'u güncelleyelim. Bir bakalım. BIOS'u güncelledikten sonra ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Hangi işlemcinin içinde olduğunu öğrenmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Are you sure update the BIOS? Yes. Yes hocam, yes. Bir içindeki işlemciyi göster bize. İlk önce BIOS'u siliyor. Writing BIOS. iki bin yediden iki bin ona güncelliyor. Ha. Yani buradan anlayacağımız aslında iki bin yediden sonra çıkan bir işlemci e, bu anakarttalar. Update is done. beş saniye içerisinde tekrardan başlatılacak işlem. İşletim sistemi. Hadi. Göster bize işlemcinin ne olduğunu. Haydi. Evet, işlemcimiz Core iki Quad sekiz bin üç yüz. Aha, süper ya. Evet, gördüğünüz gibi Core iki Quad sekiz bin üç yüz. Bu bizim eski işlemciden. Ve çok kaliteli. Evet, şu an çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. <laughs> Bilemezsiniz bakın. Göstereyim size ya. Gördünüz mü?
Süper, çok iyi. Bu yani bizim e, şu an başımıza gelen en iyi şey. Çünkü dört, dört çekirdekti. Bundan önceki videomda da aslında bundan bahsetmiştim. Çok güzel oldu. Şimdi öbür anakartımızı denemekte. Umarım o da çalışıyordur. Evet, şimdi ikinci anakartımızı deneyeceğiz. Ee, bu sefer ekran kartını değiştirdim. Eski ekran kartlarından birisini koydum. Çünkü bu çok ses çıkartıyor. Daha temizlemediğimiz için. Onu şey yapacağım. Bakalım. Ee, bunun da BIOS güncellenmesi gerekebiliyor eğer çalışıyorsa. Daha hiç denemedim. Ee, bakalım şimdi bir şey eksik mi? H D M I kablosuna takalım. H D M I kablosu takıldı. Takılmadı. Takılmadı. Niye takılmıyor? Heh, takıldı. Bu, bu açıp kapamada bir sıkıntı olabilir. Aç abi. Açtın mı? Hadi. Hadi bakalım. Hadi. Lütfen açıl ya. Şu an açılması lazım. Çünkü diğeri açılmıştı. Lütfen açıl. Biraz daha kirli. Açılması hayal kırıklığı hocam çünkü bu daha güncel bir anakart. Ama yine D D R iki. Önceki anakartımız D D R üçtü. Şeydeki yani önceki videomuzdaki. Bunların ikisi de D D R iki ama. Şu an açılmıyor arkadaşlar. Bakalım. Eğer açıl açabilirsem e, size videoda gösteririm. Eğer açılamazsa yapacak bir şeyimiz yok. Aslında fanı dönüyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet çalışıyor. P C I Express çalışmıyor olabilir burası. Ama ben V G A'dan deneyemiyorum. Benim şeyim yok. E, o adaptör yok. Hiç sinyal vermiyor yani. Böyle kaldı bu. Güç kaynağı çalışıyordu. RAM çalışıyordu. <clears throat> Ekran kartı zaten çalışıyor. Muhtemelen basit bir olayı var ama ben tam çözemedim. Ona daha sonra bakacağım. Ee, bakalım üzerindeki işlemci neymiş. Onu belki değerlendirebiliriz. Bakalım. Evet. Bir sevindirici haber de buradan geldi. Çünkü bu da Core iki Quad sekiz bin üç yüz çıktı. <laughs> Süper ya. Belki şeydir ya, e, BIOS güncellemesi gerekiyordur. O yüzden çalışmıyordur. Ama eski anakart gibi değildir belki. Ben ona bir bakayım. Eğer BIOS güncellemesini yapabilirsem öyle yapacağım. E, ama görüntü gelmemesinin sebebi başka bir sebepten olabilir. E, ama bu Core iki Quad e, sekiz bin üç yüz işlemcisinin kendisi dahi yüz lira ettiği için yani yine kârdayız sayılır. Bakalım. Evet. Umarım ben bu sorunu çözebilirim. Şimdilik hoşça kalın. Evet. Şu an artık hava karardı. Bayağı da beri Evet, şu an hava karardı. Neyse, önemli değil o. Ee, ekran kartının fanını çıkardım. Normal fanını söktüm. İşte heatsink'ini söktüm bunu. Bunu bir iyice bir yıkadım. Bunu da e, temizledim ama tam temizlemedim. Bunu bir yağlayacağım. Çok ses çıkartıyor çünkü. Buradaki termal macunu temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi basit bir anakart. Anakartı var yani. Gördüğünüz gibi RAM'leri de burada. bir gigabayt toplamda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Muhtemelen yüz yirmi sekiz megabaytlık hepsi. bir gigabaytlık D D R iki RAM'leri var. V RAM'leri var. Öyle basit bir e, ekran kartı. E, hard diskler çalışıyor. yüzde yüz e, sağlıkta, ben baktım testlerine. En son RAM'ler kaldı. Çünkü güç kaynakları da çalışıyordu. Sadece şu an çalışmayan bir anakart var. Anakartı da gördüğünüz gibi yıkadım. <laughs> Son defa bir deneyeyim diye yani yıkadım çünkü sonuçta kaybedecek hiçbir şeyim yok. E, güzelce bir yıkadım. Onu test edeceğim sonra. Evet, şimdi tamamen kuruttum. E, işlemcimi tekrar takacağım. Soğutucumu tekrar takacağım. Tekrar deneyeceğim. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Bunu bozuk olarak e, artık atacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, genel olarak bir toparlayalım. Bakalım zararda mıyız, kârda mıyız? Hangisi çalışıyor, çalışmıyor? Saatlerdir uğraştık. Değdi mi? Ona bir bakalım. Tabii ben zevk aldığım için bir sıkıntı yok ama mali olarak değdi mi? E, bizi kurtaracak mı? Ondan bir bahsedelim. Öncelikle buradan başlıyorum. Bu benim e, elimizdeki en güncel anakarttı ama maalesef çalışmıyor. Yani ben yıkamayı bile denedim. En sonunda yani onu bile göze aldım. Yıkadım. Niye yıkadım bilmiyorum. <laughs> E, ama çalışmıyor. Ama üzerindeki işlemci Q sekiz bin üç yüz işlemcisi gayet iyi bir işlemci. Şanslıyız aslında, o, çok, o konuda çok şanslıyız. Ve e, fanıyla beraber çalışıyor. Onların ikisi beraber yüz yüz on lira, yüz yirmi liraya gidebileceğini düşünüyorum ben. Alıcı bulabileceğini düşünüyorum. E, ama anakartın mali bir değeri yok. Onu rafa kaldıracağım. E, rafta sergileyeceğim. E, buraya geldiğimizde bu bundan biraz daha eski bir anakart. Yine Asus'un. E, yine yedi yüz yetmiş beş pinlik D D R iki modeli. Bu da öyleydi bu arada. E, bunun üzerinde de aynı şekilde Intel'in Q sekiz bin üç yüz dört çekirdekli işlemcisi var. Çok şanslıyız, tekrardan söylüyorum. Ve bütün aksamları çalışıyor. Hepsi çalışıyor. O, o yüzden bu anakart ve işlemciyle beraber iki yüz liraya alıbil-, alıcı bulabileceğini düşünüyorum. Yani o, o civarda alıcı bulabileceğini düşünüyorum. Ee, iyi oldu. Yani bu konuda şanslıyız bence. Buraya geldiğimizde iki tane Samsung, e, hard diskimiz var. İkisi de beş yüz elli gigabaytlık. İkisi de çalışıyor. yüzde yüz sağlığa sahip. Ee, içinde bazı bilgiler vardı. Hepsini sildim. Gayet güzel bir şekilde hiçbir sıkıntı olmadan çalışıyordu. Bunların da tanesi seksen lira. Ee, seksen liraya alıcı bulur. Yani ikisi toplam yüz altmış liraya alıcı bulacağını düşünüyorum ben. Ee, yine güzel. Ee, olmadı kendim kullanırım. Çünkü hard diske her zaman bir ihtiyacım olur. Çünkü çok video çekiyorum zaten. Burada üç tane D D R iki RAM var. Ee, hepsi tanesi daha doğrusu iki, ikişer gigabayttan altı gigabayt toplamda. Ve hepsi çalışıyor. Sıkıntı yok. Ee, denedim.
Bunların da tanesi elli liradan ya da üçünün toplamda yüz yirmi liraya falan verebileceğimi düşünüyorum. yüz yirmi lira bile olmasa yani yüz liraya gider diye tahmin ediyorum üçü toplamda. Ee, ekran kartı bir gigabaytlık e, dokuz bin beş yüz G T, yani bayağı eski bir e, ekran kartı. bir gigabaytlık D D R iki modeli. Bunun fanı falan biraz bozuktu. Ben bunu açtım, temizledim. Her şeyini, işte termal macununu yeniledim. Her şeyini yaptım. Gayet güzel çalışıyor. Bir sıkıntısı yok. Ama işte en son D D, e, DirectX on biri desteklemediği için e, ve bayağı eski olduğu için çok da bir e, alıcısı olacağını düşünmüyorum. yüz liraya, yüz yirmi liraya belki gider ama ben bunu yani çok da satabileceğimizi düşünmüyorum ama yüz yirmi lira hani o civar. E, buraya geldiğimizde bu Ethernet kartı denemedim açıkçası. Çok da işimize yarayacağını düşünmüyorum ya da bir mali bir değeri olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bütün anakartlarda, buradaki anakartlarda bile Ethernet kartlarının yerini tutacak Ethernet portları var. Sıkıntıları yok. Ama bu e, denemediğim için bilmiyorum. E, iki buçuk gigabit ya da beş gigabitlik bir e, şeyse, portsa o zaman bir mali değeri olabilir. Yani yirmi lira falan bir mali değeri olabilir. yirmi lira diyelim buna. E, buraya geldiğimizde ikisi de üç yüz üç yüz elli wattlık güç kaynakları. İkisi de e, kasayla beraber geliyordu. Oradaki kasalarla beraber geliyor. E, bunların yani mali bir değer olduğunu düşünmüyorum ben. Satamam. Satmaya da uğraşamam bunlarla. Birisini test için kullanacağım. Birisini de arkadaşıma vereceğim. Ee, öyle duracaklar. Ama yani illa satacağım dersem sanırım bir tanesi yirmi liradan gider herhalde. Ama bunların mali değeri yok. Yani bunları hesaba katmayacağım. Son olarak e, D V D writer'lar var arkada. Onları koymayı bile düşünmedim buraya. Çünkü onların mali değeri yok, sıfır. Yani satmam, uğraşamam. Yani denemedim bile. <laughs> Ve kasalar var. Kasaların da tanesinin elli ile yetmiş lira arasında gidece-, gidebileceğini düşünüyorum. O da yüz kırk lira bir kazanç. Yani toplamda sekiz yüz dokuz yüz lira o civar. Yani tam hesaplamadım. Onları ben ekrana yazarım kaç lira tutacağını. Ee, bir kazanç elde edebileceğiz eğer hepsini satabilirsek. Bu satma işlemi yani haftalarca sürebilir. Ama iki yüz liraya değdi mi? Yani bence değdi. E, esasında ben e, işin parasında değilim. Çünkü ben bu işi zevk için yapıyorum. Hoşuma gittiği için yapıyorum. E, hobi olarak yaptığım için, yani hobi olarak yaptığımız bir işten de para kazanmak tabii ki e, insana ayrı bir mutluluk veriyor. Öyle. Yani bu videoda böyle bir e, konudan bahsettik. Böyle bir olay yaşadık. Ondan bahsedeyim dedim. Tamamen spontan oldu. Yani hiçbir ön hazırlık yapmamıştım. E, dün bu arkadaştan aldım ben bu e, bütün malları. Ve bugün de videoyu çektim. Yani öyle bir tesadüf oldu. Bence güzel oldu. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.